Hazreti Ömer bir münakaşa içerisinde kalıyor. Bir kişi çıkıyor diyor ki Allah diyor şöyledir diyor. Allah'a diyor küfür etti. Sahabi bunu duyuyor. Hazreti Ömer de duyuyor. Hazreti Ömer duyunca bir tane çarptı şöyle, adam yerde. E Ömer bu. Niye Ömer öyle? Sahabi diyor ki çölde diyor Ömer'in diyor yürüyüşünü gördüm. Devenin üzerindeydi diyor. Yavaş yavaş diyor bize geliyor. Sonra diyor yaklaşınca baktım ki diyor deve meve yokmuş diyor. Ömer normal yürüyormuş. Öyle heybetli. Birisi Allah'a küfür edince Ömer çarptı. Çarpınca adam yere düştü. Hazreti Ömer üzerine çıktı. Tam bir tane daha vuracak. Adam geldi Hazreti Ömer'in suratına tükürdü. Tükürünce Hazreti Ömer birden durdu. Hemen adamın üzerinden yavaşça kalktı. Kalkınca adam da bıraktı, adam gitti. Sahabi de Hazreti Ömer'in yanına geldi bir tanesi. Dedi ki ey Ömer dedi, adam dedi Allah'a küfür etti dedi. Bir tane dedi çarptın dedi, yere düştü. Sonra dedi vuracaktın dedi. Tükürünce de dedi bıraktın. Niye dedi öyle oldu? Hazreti Ömer dedi ki birinciyi vurdum dedi Allah için. Vurmakta bir sıkıntı var mı? Yok. Nedir o? Dini müdafaa. Dinini müdafaa edeceksin kardeşim. Allah'a küfür olur mu? Sonra diyor üzerine çıktım. Tam vuracaktım, tükürünce anladım ki diyor araya diyor nefsim girmiş. Hani nefsime yenik düşerim diye diyor bıraktım. Görüyor musun? İşte Ömer öyle bir Ömer. Adalet. Peki bir kişi Allah'a küfür etse, Allah'a hakaret etse ve biz de bunu duysak hocam Ömer gibi davranabilir miyiz? Gene de sabırlı olmaya çalışın. Allah Resulü ne diyor? Allah sabredenlerle beraberdir. Çünkü biz neye güveniyoruz? Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle diyor ki onlar diyor duracakları yerde yapacaklarını yapsınlar. Şüphesiz diyor biz de çalışmaktayız. Cehennem hazırlanıyor. Bekleyin. Biz de beklemekteyiz.